Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Sıfır otomobildeki liste fiyatları açıklandı. Kampanyalar, satış adetleri resmen arkadaşlar havalarda uçuyor ve detaylarla sizdeyiz. Skoda bildiğiniz üzere Haziran ayında da ciddi Mayıs ayı ile birlikte liste fiyatlarında öncelikle altını çizelim, ciddi kampanyalar yapmıştı. Temmuz ayının liste fiyatları da açıklandı arkadaşlar. Haziran'daki fiyatlarla aynı, hatta Mayıs itibariyle de aynı gözüküyor. Ama yine daha önceden bilecektir arkadaşlar. Ciddi anlamda otomobillerde bayilere gittiğiniz zaman iki yüz bin lira, üç yüz bin liralara kadar marka ve açıkçası model model farklılık vardı. Özellikle Kamiq'lerde ciddi kampanyalar vardı. Skala'da da aynı şekilde arkadaşlar. Buradaki detayları yine bayilerden gidip arkadaşlar son indirimleri bu ayda e, mutlaka alacaksınız. Bayilerden fiyat alırken mutlaka Skoda bayilerin hepsinden teker teker arayarak ya da gitme şansınız olursa o şekilde fiyat alın. Çünkü tüm marka ve modellerde sıfır faizden tutun indirim kampanyalarına aklınıza gelebilecek tam bir şu an yarış var. Bunun altını çizelim. Skoda'da son durum bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.